Bunlar var ya, yere düşene tekme atan bir mücadelenin adamı değil bunlar. Bunlar sahibinin adamı. Bu bunlar asla ve asla bir davanın adamı olamazlar. Bu Ali Yerlikaya. Sen kimsin Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı haysiyet cellatlığı yapıyorsun? Anneme söveni, bak anneme söveni, anneme söven namussuzu, kızımı hedef gösteren şerefsizi C H P binasına sokup fotoğraf çektirecek ve buna zemin hazırlayacak haysiyetsizlikle karşı karşıyayım.
Sayın Özgür
Bakın devlet adamlığını bırakın, adam değiller, insan değiller. Bu kadar insani ilişkilerde evlatları evladımız yerinedir. İkili ilişkilerde bizim gibi davranan adamlara orada bir tane meczup bilmem ne yapmış, buradan gitmiş ailemize sövenlere ya, ailemize söven haysiyetsiz şerefsizleri binamıza sokmaya çalışan buradan medet uman adam. Günü gelecek utandıracağım ulan seni. Utandıracağım. Bu kadar söylüyorum. Günü gelecek bu yaptığını savunamayacaksın. Bu kadar söylüyorum.